Cevap versene Cavit. Nereden çıktı bu çocuk diyorum sana? Cevap versene bana ya. Çıktı bir yerden. Sorup durma. Sorarım Cavit. Sorarım tabii ki de. Bana baksan sen. Bana bak bana. Sen bu sabah bu evden kışık odun diye çıkmadın mı ha? Kışık odun almaya diye çıktın. Kucağında çocukla geldin. Cavit cevap ver. Nereden çıktı bu çocuk? Bir arkadaşın emaneti. Birkaç gün bizde kalacak. Sonra gelip alacak. Bir arkadaşın emaneti. Çaldın değil mi? Ha? Çaldın mı çocuğu değil mi? Tövbe! Allah cezanı versin seni. Kalk. Kalk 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 kalk. Nereden bulduysan oraya bırak bu çocuğu. Yeter lan! Başlarım tafranızdan. Nereye götüreyim bu çocuğu? Nereye? Götüreyim de anında içeri mi atsınlar? Hapiste mi çürüyeyim? Ey büyük Allah'ım. Nerede o günler? Nerede? Lafını bil de konuş Nursine. Tek yapsan sen doğru konuş be anamla. Yalan mı? Koca diye aldık ömrümü çürüttün. Anca gezin, anca gezin. Ya, Osman abi, hoş bulduk. Hoş bulduk. Senin kül gene öksürüyor ha. Dün gece yağmurda çok kalmış da. Ciğerlerini üşütmüş. <laughs> e abisi Allah yapısı değil ki kul yapısı sonuçta yani. Değil mi? Ha, bak oldu. Yapma. <laughs> Neyse inelim bari. Lan. Kapıda teklediysen... <laughs> Ne Öldürürüm lan seni. Oğlum bir daha buraya gelmeyeceksin anladın mı lan? Osman tamam. Ablamı da boşlayacaksın anladın mı beni? Tamam Osman. Bırak. Anladın mı lan? Tamam. Tamam. <laughs>